Herkese merhaba, ben Almanca öğretmeni Hilal. 25. sayfayla devam ediyoruz. Konu başlığımıza bakalım. Was hat Can? Can'ın neyi var? Can hat Grippe. Can grip. Evet, bu bölüm dinleme bölümü. Önce verilen kelimelere bakalım. Tabletten, tablet, hap, Gemüsesuppe, sebze çorbası, Gemüse, sebze, Filme, film, Fieber, ateş, Freund, arkadaş, Bett, yatak, Herbst, sonbahar, Arzt, doktor, Grippe, grip.
2, 2. Was hat Can? 1. A. Can hat Grippe.
Can fühlt sich nicht gut. Er ist wie gewöhnlich krank. Jeden Herbst liegt er im Bett.
Evet, duyduklarımızı boşluklara şimdi dolduralım. Jeden Herbst, yani her sonbahar. Liegt er im Bett.
Er hat eine Grippe.
Evet, ne dedi? Er hat eine Grippe.
Er hat 39 Grad Fieber und hustet.
Evet. Duyduk değil mi? Fieber.
Can geht zum Arzt. Der Arzt untersucht ihn und schreibt ein Rezept.
Evet. Ne dedi? Der Arzt. Yani doktor.
Der Arzt schreibt ihn auf für 5 Tage krank. Can soll seine Tabletten einnehmen und Kontakt mit
Evet. Can soll seine Tabletten einnehmen.
Can Soll auch Vitamintabletten schlucken. Den Hustensaft soll er auch trinken. Aber er mag den Hustensaft nicht. Seine Schulaufgaben soll er zu Hause machen. Sein Freund Heiko hilft Can dabei.
Evet. Sein Freund. Yani arkadaşı diyor.
Er soll Obst und Gemüse essen.
Er soll Obst und Gemüse. Yani sebze.
Mutter kocht für Can Gemüsesuppe und seine Lieblingsgericht.
Evet. Gemüsesuppe. Sebze çorbası.
Abends sieht er Filme. Er soll sich gut ausruhen.
Evet. Filmiyle sonlandı. Evet. Şimdi cümleleri tek tek inceleyelim. Anlamlarına bakalım. Bazı kelimeleri ya hatta birçoğunu daha önceden de gördük, biliyoruz. Belki birkaç tane yeni sözcükle karşılaşacağız. Onlara da bakalım. Evet, ilk cümlemize bakalım. Can fühlt sich nicht gut. Bu yapıyı zaten görmüştük. Sich fühlen yapısı kullanılmış. Kendisini iyi hissetmiyor. Nicht cümlemizi olumsuzlaştırıyordu. Er ist wie gewöhnlich krank. Evet, buraya bakalım. Wie gewöhnlich dediği de burada da bir yapı var. Yani her zamanki gibi diyor, değil mi? Her zamanki gibi hasta. Diğer cümlemize bakalım. Jeden Herbst liegt er im Bett. Jeden her anlamına gelen sözcük. Her sonbahar liegen fiili yatmak, yatakta yatar diyor. Er hat eine Grippe. Grip olmuş. Grip. Evet, burada da er hat 39 Grad Fieber und hustet. 39 derece ateşi var ve öksürüyor. Husten fiilini de daha önce görmüştük. Can geht zum Arzt. Gehen fiilini biliyorsunuz, gitmek. Doktora gidiyor. Der Arzt untersucht ihn. Untersuchen fiili incelemek anlamına da geliyor. Burada da muayene etmek. Onu, ihn, onu muayene ediyor. Und schreibt ein Rezept ve bir reçete yazıyor. Biliyorsunuz schreiben fiili. Rezept, reçete.
Bu cümlemize bakalım. Der Arzt schreibt ihn auch für 5 Tage krank. Doktor onu 5 gün hasta olarak yazıyor. Krank hastaydı biliyorsunuz. Tage gün, 5 gün. Ihn, onu. Schreiben fiili de yazmaktı zaten biliyorsunuz. 5 gün hasta yazıyor. Can soll seine Tabletten einnehmen und Kräutertee trinken. Burada yeni bir yapıyla karşılaşıyorsunuz. Sollen fiili bir modal verb. Meli, malı. Birazdan ayrıntılı göreceğiz. Cümlelerde yazarız. Yapısına da bakacağız. Meli, malı anlamındaydı. Haplarını içmeli, kullanmalı. Einnehmen fiilini bir önceki dersimizde de görmüştük. Trennbare bir fiildi. Eğer modal verb varsa asıl fiilimizi biliyorsunuz cümlenin en sonuna koyuyoruz. Ve herhangi bir çekime uğramıyor fiilimiz. Olduğu gibi yazıyoruz. Ve Kräutertee yani bitki çayı ve bitki çayı içmeli. Can soll auch Vitamintabletten schlucken. Schlucken yutmak. Yine sollen yapısını görüyoruz. Can ayrıca vitamin hapları yutmalı. Den Hustensaft soll er auch trinken. Hustensaft dediği öksürük şurubu. Yine sollen yapısını görüyoruz. Ayrıca öksürük şurubu da içmeli. Aber ama fakat bağlacını görüyoruz. Er mag den Hustensaft nicht. Mögen fiili düzensiz olduğu için bir modal verb biliyorsunuz ve mag olarak çekimleniyor. Sevmiyor ve nicht kullanılmış. Sevmediğini söylüyor. Seine Schulaufgaben soll er zu Hause machen. Ödevlerini evde biliyorsunuz machen yapmaktı. Yine sollen yapısıyla karşılaşıyoruz. Meli, malı. Evde ödevlerini yapmalı. Sein Freund Hakan hilft Can dabei. Arkadaşı Can'a, helfen fiili bu arada düzensiz olduğu için hilft olarak çekimleniyor. Can'a bununla ilgili bu konuda yardım ediyor. Er soll Obst und Gemüse essen. Yine sollen yapısı karşımızda. Sebze ve meyve ve sebze yemeli. Seine Mutter kocht für Can Gemüsesuppe. Annesi, onun annesi, kochen fiili pişirmek. Can için sebze çorbası pişiriyor. Und ve seine Lieblingsgerichte. Ve neyi pişiriyormuş? Sevdiği yemekleri. Abends sieht er Filme. Sehen fiili izlemek. Akşamları film izliyor. Er soll sich gut ausruhen. Güzelce dinlenmeli, istirahat etmeli. Evet.
Metnimiz bu şekilde. Burada da metnimizle alakalı richtig, falsch ve nicht im Text bölümünden oluşan bir etkinlik var. Evet, hemen bakalım burada. Metne göre, metni zaten okuduk, anladık. Metne göre de eğer doğruysa richtig, yanlışsa falsch. Eğer metninde yer almıyorsa, söz edilmemişse nicht im Text olarak kutucukları dolduracağız. Önce cümlelerimize bakalım. Can soll seine Tabletten einnehmen. Can haplarını içmeli. Can haplarını kullanmalı. Burada metinde zaten içmesi gerektiğiyle ilgili cümleyi zaten biliyoruz. Vardı. O yüzden evet, richtig. Evet, bakıyoruz. Can macht seine Aufgaben mit Hakan. Can ödevlerini arkadaşıyla Hakan'la yapıyor. Öyle miydi? Evet. Richtig. Çünkü hani yardım ediyor diye bir cümle vardı. Can hat Kopfschmerzen. Baş ağrısı var. Metinde böyle bir şeyden söz edilmiyordu, değil mi? Baş ağrısı ile ilgili bir konu geçmiyordu. O yüzden nicht im Text. Can hört abends im Kinderzimmer Musik. Bu müzik dinlemesiyle alakalı da herhangi bir cümle ile karşılaşmadık. O yüzden nicht im Text. Can soll sich gut ausruhen. Güzelce yani iyi bir şekilde dinlenmeli. Evet, o da geçiyordu. Hatırlayalım. O yüzden richtig. Der Arzt schreibt kein Rezept. Bazen burada cümleyi okurken kein ya da olumsuzlaştıran nicht olduğunda bazen gözden kaçırabiliyorsunuz. Kein, nicht gibi olumsuzluk bildiren bir sözcük. Genelde isimlerden önce kullanılır. Yazmıyor diyor, yazmadığını söylüyor. Hani reçete yazmıyor doktor. Halbuki aksine yazıyordu. O yüzden falsch. Can geht am Montag wieder zum Arzt. Can pazartesi günü tekrar doktora gidecek diyor. Bakın wieder. Böyle bir bilgi mevcut muydu metnimizde? Hayır. Böyle bir şeyden söz edilmemişti. Den Hustensaft mag Can. Can öksürük şurubunu seviyor diyor. Aslında seviyor muydu? Hayır.
Can fühlt sich gut. Can kendisini iyi hissediyor. Halbuki zaten hasta. O yüzden iyi hissetmiyordu. Fühlt sich nicht gut dememiz gerekiyor aslında, değil mi? Doğrusu oydu. Can ist krank und liegt im Bett. Hasta ve yatakta yatıyor. Evet, doğru. Yatakta yatıyordu. Evet, şimdi kontrol edelim. Başka yoksa. Evet. Evet, bu bölümümüzü de bitirdik.